Yıllardır bu meslek içerisinde büyümüşüm. Ee, dede mesleğini sürdürüyoruz. Ben, abim ve babamı başta olmak üzere. Birçok sıkıntılı süreçlerden geçtik. Bu e, sobacılık mesleğine devam ediyoruz. Tam olarak e, mevsimlik malzeme yapıyoruz. Kışlık malzeme yapıyoruz. Saç sobalardan e, imalatlarını yapıyoruz. Semaver, mangal vesaire her türlü e, metalden işlem yapabiliyoruz. E, mesleğe başladığımda on dört on beş yaşlarındaydım. Şu ana kadar sürdürüyorum. İlk olarak e, sobalardan başladım.
Hı hı.
Sobalardan ondan sonra piknik malzemesi vesaire, kışlık soba. Bu mesleğin geleceği yok. Günden güne daha kötü, günden güne bitiyor. Bu meslek ölüyor. E, Bu mesleğin sonu yok. Çünkü günden güne durumlar daha kötü. Malzeme çok pahalı geliyor. Bunu paraya dönüştüremiyoruz. E, Her fiyat verdiğimiz müşteri çok pahalı diyerekten geri çıkıyor, eli boş çıkıyor. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz imal ediyoruz. Malzemenin yarısı hazır, yarısını biz yapıyoruz. Saç İstanbul'dan buraya geliyor. İşte biz bunları kışlık soba yapıyoruz. Başka piknik malzemesi yapıyoruz. Ee, boru yapıyoruz. Her türlü kalorifer borularını falan vesaire onları yapıyoruz. Zırhçılık işini de e, bazen yapabiliyoruz. Gerek, gelecek olan tamirleri yapıyoruz. Pahalı. Hem bize göre hem müşteriye göre bizim fiyatlar pahalı. Bir sobayı e, örnek veriyorum on sobasıdır. E, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz liradan başlıyor. Eski fiyatları olsaydı beş yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira en fazlası bir milyar paraydı. Şu an bayağı bir pahalı olmuş. Odun sobası da yapıyoruz. Onlar da en az üç bin, üç bin beş yüz liradan başlıyor. on bine kadar gidiyor. Onlar da bayağı pahalı. üç sene önce bu mesleği bırakmıştım. Batı'ya gitmek zorunda kaldım. İş olmamasından dolayı. üç sene Batı'da çalıştım. Ondan sonra da tekrardan buraya dönmek zorunda kaldım. Çünkü çalışan bulamıyoruz. Bu mesleği sürdürebilecek herhangi bir çalışan yok. Her önüne gelen bu mesleği yapamıyor. Emek isteyen bir meslek bu. Onun dışında zaten tehlikeli bir iş dediğim gibi. Makineler var dükkanda. Bu makinelerde herkes çalışamıyor. Can e, güvenliğinden dolayı.